Yerini aldı. Atlar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve koşu başladı. Toplu sayılabilecek bir çıkış oldu ve orta kulvardan 4 numaralı Çelikkan koşunun liderliğini alıp yaklaşık 4 boy fark yapıyor. Tempoyu daha da arttırıyor. 3 numaralı Berksoy ikincilikte, bunun 3 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay. Ve şimdi 2000 startına doğru 10 boy önde gidiyor 4 numaralı Çelikkan. 3 numaralı Berksoy ikincilikte, bunun 4 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay, 2,5 boy kadar geride 1 numaralı Ayabakan, bunun da 2,5 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bayhan şeklinde 1800 startına doğru gidiliyor. Ve şimdi 1800 startını da yine yaklaşık 8-10 boy önde geçiyor 4 numaralı Çelikkan. 3 numaralı Berksoy ikincilikte, bunun 4 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay, 2 boy kadar geride 1 numaralı Ayabakan, bunun da 2 boy kadar gerisinde 2 numaralı Bayhan şeklinde 1600 startını da yaklaşık 10-15 boy farkla 4 numaralı Çelikkan önde geçiyor. Diğerleri yavaş bir tempoda gidiyor. İkincilikte 3 numaralı Berksoy. Bunun 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay. Sağrısında 1 numaralı Ayabakan, 3 boy kadar geride 2 numaralı Bayhan şeklinde 1200 startına doğru gidiliyor. Yaklaşık 20 boy önde 4 numaralı Çelikkan şimdi 1200 startını da rakiplerinin önünde geçerken 3 numaralı Berksoy ikincilikte, 1,5 boy kadar geride 5 numaralı Güntay. 1200 startını şimdi onlar geçiyorlar ve sağrısında 1 numaralı Ayabakan, 2 boy kadar geride 2 numaralı Bayhan şeklinde 1000 startını da yaklaşık 25-30 boy önde geçiyor 4 numaralı Çelikkan ve son 800'e doğru geliyor sayın yarışseverler. Diğerleri şimdi biraz hızlandılar. 3 numaralı Berksoy ikincilikte, 1,5 boy kadar gerisinde 5 numaralı Güntay, 2 boy kadar geride ise 1 numaralı Ayabakan, 3 boy kadar geride 2 numaralı Bayhan şeklinde son 600'e doğru geliniyor. 20-25 boy önde, son 600'de önde geçiyor 4 numaralı Çelikkan son virajı önde dönüyor. Diğerleri son 600'ü şimdi geçiyorlar. İkinciliğe dış kulvardan 5 numaralı Güntay'ın çabaları var ama içinde yine 3 numaralı Berksoy'u görüyorum. Gerilerden 1 numaralı Ayabakan'ın, en dış kulvardan 2 numaralı Bayhan'ın da çabaları var. Son 300'ü de yaklaşık 15 boy önde geçiyor 4 numaralı Çelikkan. İkinciliğe dış kulvardan 1 numaralı Ayabakan girmeye çalışıyor. İç kulvarda 3 numaralı Berksoy'la birlikte son 200 geçiliyor. Farklar azalıyor. Yine 7-8 boy önde 4 numaralı Çelikkan. Orta kulvardan 1 numaralı Ayabakan geliyor. Son 100 geçiliyor. Aldığı avantajı 4 numaralı Çelikkan değerlendirip Niğbolu koşusunu kazanıyor sayın yarışseverler. 1 numaralı Ayabakan ikinci, 3 numaralı Berksoy üçüncü, 5 numaralı Güntay koşudan dördüncü olarak ayrılıyor.